Merhaba, günaydın, hayırlı günler. Merhaba polis. Sağ ol. Size sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Asmalık polis. Sağ ol. Size sağ olun.
Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Her şeyden önce bana biraz önce bir saat içinde yaşadıklarımız bir rüya gibi geliyor. Çok güneşli bir havada yaptığımız ve bütün Manisa halkının çok büyük bir coşkusu, sevgisine hep beraber bütün misafirlerle beraber şahit olarak yaptığımız yürüyüşten sonra tarihi 470. bu kadar büyük bir geleneği olan mesir macunu dağıtımında camiye girip çıktığımızda birdenbire başka bir iklimde kendimizi bulduk ve inanılmaz bir yağmur ve artık buna rahmet diyeceğiz. Bir 15-20 dakika, yarım saat içerisinde dağıtılan mesir macunları insanların dağılmadan beklemesi büyük bir coşkuyla, büyük bir gerçekten sevinçle onu, o geleneği yaşatmaları ve merasimler bittikten sonra şimdi tekrar güneşli ve bir yaz havasını yaşıyor olmanın doğrusu birazcık sürprizi ve böyle bir renkliliğini bugün taşıyorum. Bugün mesir macunu ve Manisa'nın 470 yıllık geleneğini hep beraber yaşamak için buradayım. Burada gördüklerim gerçekten beni çok etkiledi. Tabii ki daha önceki görevlerim münasebetiyle de çeşitli defalar hep Manisa'ya gelen ve Manisa'yı bilen bir kişiyim ama bu biraz önce söylediğim manzarayı ve anları ilk defa yaşamanın mutluluğunu da bugün tatmış oldum. Bugün sizlerle tabii beraber olmaktan da ayrıca büyük bir gerçekten gurur ve onur duyuyorum. Çünkü Manisa Şehzadeler şehri olarak bilinir. Tarihin ta eskilerine, antik çağlara kadar giden zenginliği olan bir ilimiz. Osmanlı döneminin bütün büyük sultanlarını, şehzadelerini yetiştiren bir şehir. Böyle bir kültürü var, böyle bir Güzel bir moral, manevi havası var. Tarihi olan ve kimliği çok belirgin olan bir şehrimiz. Kurtuluş Savaşı'mızda çok önemli günlere yine hep şahitlik yapmış olan bir şehrimiz. Ama bugün de Manisa, Türkiye Cumhuriyeti'nin, ülkemizin, devletimizin en önde gelen illerinden birisi. Sanayisiyle Türkiye'nin iftihar ettiği çok büyük dünyaya mal olmuş büyük markalarıyla, yabancı sermayenin yine yabancı şirketlerin büyük markalarıyla büyük bir sanayi kentimiz. Ulaşım açısından denize ulaşımı, demir yolları, karayollarıyla yine kilit illerimizden birisidir. Çok büyük bir üretim kapasitesi vardır. Aynı zamanda teknolojinin sadece klasik üretim değil, teknolojiye dayalı üretimin yapıldığı bir ilimizdir. Bu açıdan Türkiye'nin çok önemli, önde gelen bir sanayi merkezidir. Organize sanayi bölgesinin sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dikkatini çektiğini biliyoruz. Bana verilen bilgilerden hep gördüğüm kadarıyla birçok ülkeler dünyada nereye yatırım yapılır diye yaptıkları çalışmalarda Manisa'nın yatırım yapma açısından cazibesi artık Türkiye'yi aşmış ve dünyayı kendisini tanıtmıştır. Dünyanın ilk önde gelen yatırım yapılabilecek illerinden birisi olması da tabii ki bu ilimizin sunduğu çok büyük avantajlardandır. Bunlar bütün Türkiye'nin zenginliğidir. Artık Manisa kendi ölçeğini aşmış, kendisini aşmış olan bir ildir. Türkiye ve dünyaya hitap eden üretimler yapan bir ildir. Sizler de buna katkı yapanlar ve burada bu faaliyeti gösterenler olarak şüphesiz ki her zaman sizlerle de gurur duyuyoruz. Ne kadar çok büyürseniz, ne kadar çok gelişirseniz, ne kadar çok yeni yatırımlar buraya gelirse, ne kadar çok üretir, istihdam yapar, ihracat yapar, vergi öderseniz bu kadar da Türkiye'nin güçlenmesine tabii katkı yaparsınız. İnanıyorum ki kısa süre içerisinde mevcut alanlar yetmeyecektir. Şimdiden zaten sınırlar zorluyor. Bunlar daha da genişleyecektir. Denize olan ulaşımla ilgili yapılan çalışmalarla ilgili bugün bilgi aldım. Onların da kısa süre içerisinde biteceğine tabii inanıyorum. Manisa'mız aynı zamanda huzur ilimizdir. Buradaki karşılıklı saygı, sevgi ve dayanışma Her zaman takdir görmüştür. Ben de bunu her zaman iftihar ediyorum. Buradaki harmoni, buradaki kurumlarımız arasında, siyasetçilerimiz arasında, bütün iş adamlarımız, vatandaşlarımız arasındaki beraberlik, birlik ve Türkiye sevdalılığı her tarafa örnek olacak şekildedir. Bundan dolayı da hepinizi tebrik ediyorum. Şüphesiz ki her ilimizde şehitlerimiz, gazilerimiz var. Bugün masamızda da bir şehidimizin babası vardır. Her zaman şunu söylerim. Bu ülke için en kıymetli varlıklarını onlar bu ülkeye feda ediyorlar. Her zaman başımızın üstündedir şehitlerimiz, gazilerimiz. Her yerde onlar bize emanettir. Hangi mahallede, hangi şehirde, hangi ilçede bir gazi, şehit varsa, onların ailesi varsa, onlar o beldenin en onurlu insanlarıdır. Hepimiz onlara her zaman daima sahip çıkacağız. Bu da hepimizin görevidir. Manisa'da bunun en iyi şekilde yapıldığını doğrusu biliyorum. Vali Bey'den, belediye başkanından, değerli başbakan yardımcımızdan her zaman bu konularda bilgi alıyorum ve Manisa daima onlara sahip çıkıyorlar. Biraz sonra organize sanayi bölgesine gideceğiz. Vestel'i ziyaret edeceğiz. Biliyorum burada Vestel gibi çok değerli övdüğümüz başka kuruluşlarımız da vardır. Herkese başarılar diliyorum. Manisa'nın yolu daima açıktır. Birçok şehrimize örnek olan büyük atılımlar gerçekleşmektedir. Bunlara yenilerinin ekleneceğinden de hiçbir zaman şüphem yoktur. Herkese tekrar başarılar diliyorum. Buradaki bütün sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerine, herkese ve inşallah ileride tekrar buluşmak üzere diyorum. Hepinize afiyet olsun.